Basitimss kanalından herkese merhabalar. Ben Tayfun Erman. Arkadaşlar, size Yellow Duck uygulamasının eror problemini çözeceğiz birlikte. Çok kısa olacak arkadaşlar. İlk önce masaüstümüzde bulunan Yellow Duck uygulamasına sağ tıklıyoruz ve özellikler diyoruz. Sonra dosya konumunu aç diyoruz. Burada gördüğünüz gelen pencerede dosyaların hepsini arkadaşlar sağ tıklayıp kes diyoruz. Kestikten sonra arkadaşlar kapatıyoruz. Burayla artık bir işimiz kalmadı. Sonra bilgisayara giriyoruz arkadaşlar ve C'ye giriyoruz. C'ye de girdikten sonra ilk önce şurayı düzeltelim. C'ye girdikten sonra arkadaşlar burada bir yeni klasör oluşturuyorsunuz ve adını Yellow Duck yapıyorsunuz. Ben şu anda yazarsam olmayacak çünkü e, burada gördüğünüz gibi Yellow Duck var. Yani şurada gördüğünüz bu kısımda Yellow Duck var ve bunu küçük harflerle yapıyorsunuz arkadaşlar. Küçük harflerle yeni yani pardon yeni klasör oluşturuyorsunuz. Küçük harflerle Yellow Duck yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra içine girip yapıştırıyorsunuz ve sorun çözülüyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Eğer olmazsa bilgisayarınızı kapatın ve tekrar açın. Ee, bu işlemi yaptıktan sonra tabii ki de bu işlemi yapın. Ondan sonra tekrar atın içine arkadaşlar. Ve e, başlatın uygulamayı ve yüzde doksan olacaktır. Eğer ki olmazsa bana yorumlar bölümünde belirtirseniz bunun ikinci yöntemini atacağım arkadaşlar. Ama genelde birinci yöntem işe yarıyor. Ee, teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Beni izlediğiniz için sağ olun. Daha diyecek bir şeyim yok. Hadi bakayım. Goodbye.